Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bu birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi beş tane karakterimiz var arkadaşlar. Ve yanımda... Aha. Bebek Sonic nerede oğlum?
Bilmiyorum ki baba, az önce burada değil miydi?
Evet, tam buradaydı, tam burada.
Evet baba, tam oradaydı. Nereye gitti?
Bilmiyorum, ben de sana soruyorum oğlum.
Ben görmedim ki baba, ben sana doğru bakıyordum.
Allah Allah. Arkadaşlar az önce burada Bebek Sonic vardı, Bebek Sonic yok. Kesin var ya saklandı bir yere. Bebek Sonic buraya mı saklandı? Bakayım. Burada mı? Ee, burada da değil.
Baba bence şeye girdi portaya. Sen sol tarafa doğru bakıyordun ya, o zaman girdi.
Aa, orada biz bir şey görmüştük değil mi? Ona bakıyorduk.
Evet, ben de o bakıyor sandım. Sonra bir baktım, sonra bir baktım sana. Sonra sen işte böyle oldu, sonra bir arkana döndün yok.
Evet, ben burada bir şeye baktık. Sonrasında ben buraya baktım, başladım. Sonra bir baktım Bebek Sonic yok.
Evet baba, hani sence hangi portaya girmişti?
Hmm, bence Huggy Wuggy'ye girmiştir. Sence?
Bence babacığım Sonic'e girmişti. Baba şurada ya sonuçta bebek Sonic. Bence oraya gitmişti.
Hmm, o da olabilir. Doğru söylüyorsun oğlum. Arkadaşlar sizce Bebek Sonic hangi portala girmiştir? Yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Hadi bakalım, güzel güzel yorumlarınızı okuyacağım ve onlara kalp atacağım. Hazırsanız arkadaşlar en fazla hangisi gelmiş oğlum?
Babacığım ilk başta F NAF giymiş, sonra Örümcek Adam giymiş, sonra Sonic giymiş.
Ha, sıra sıra. Tamam, hadi gel bakalım oğlum, sıra sıra gidelim.
Tamam baba, hazırsan gideyim.
Hazırım, hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız gidiyoruz. üç, iki, hadi bakalım bir, hoppala. Oh, ha? Nereye geldik? Aha oğlum burası neresi?
Bilmiyorum baba, burada kapılar var, yerde düğmeler var.
Ha, düğmelere basacağız kesin. Dur dur, ben hemen bulacağım oğlum. Dur bir dakika. Sen bana bırak, babana bırak, ben şöyle bak. Aha buldum lan, gel gel. Hop, bu ne lan?
Baba beni de.
Hah, gel gel gel.
Oh, girdim baba.
Tamam. Burada ne var? Burada bir şey yok. Bu ne? Aha. Ona çöp kutusundan silah çıktı lan. Oo, bundan silah doluyordu değil mi? Neyse biz kılıç olarak kullanacağız bunu. Şöyle açtım bakalım. Ana, eyvah. Oğlum yardım et.
Ne oldu baba?
Gel gel benimle gel. Çabuk çabuk çabuk. Bak ne var?
Eyvah, F NAF'lar var baba, ne yapacağız biz burada?
Bilmiyorum ki. Ne yapacağız?
Bilmiyorum baba, hiç hareket de etmiyorlar.
Evet. Bunlar niye hareket etmiyor? Aa, happy birthday yazıyor. Happy birthday to you.
Ne diyorsun baba, sen kafayı mı yedin la?
<laughs> Hayır oğlum. Neyse. Gel gel biz içeri gidelim.
Evet baba, biz en iyisi bir içeri gidelim la ana.
Gel gel. Gel bakalım. Şöyle bir bakalım. Bura nere? Burası neresi? Ana! Burası tuvalet oğlum. Tuvaletini yapacaksın mı?
Yok baba, benim tuvaletim, senin var mı?
Düşüneyim bakayım. Benim benim de yok oğlum. Benim de yok. Tamam. Ee, neredesin?
Baba çabuk gel.
Ne oldu? Neredesin?
Baba bak gittiler.
Nereye gittiler gördün mü?
Hayır görmedim baba, ben şurada oyunlara bakıyordum la. O şuraya bir baktım yoklar, bir baktım ana yoklardı.
Nasıl? Nereye gittiler?
Bilmiyorum babacığım ya, vallahi bilmiyorum.
Of. Ne yapacağız? Oğlum dikkat et, bunlar saldırabilir bize.
Evet baba doğru söylüyorsun ama ben görmedim.
Gel gel şuraya bir de. <gasps> Kapılar açılmış buradaki.
Ana evet.
Evet gel gel. Bu ne? Aa, aa Foxy burada. Gel lan buraya Foxy. Vurdum ona bir tane. Gel lan buraya. Al sana. Al sana.
Gel lan buraya. Senin kafanı yiyeceğim. Yiyeceğim senin o ağzındaki dişleri teker teker ısıracağım, yiyeceğim.
Ha manyak. Gel lan buraya. Ben seni şimdi... Ah, tam öldürdüm. Oh, tam bunu öldürdüm oğlum. Diğerleri nerede?
Bilmiyorum babacığım, etrafa bakıver.
Tamam tamam gel. Dur dur. Bunlar doğum günü partisine gelmemiş. Bizi tuzağa çekmeye gelmişler. Bu ne? Burada ne var? Burası bomboş. Ee, burası ne? Ah, eh, FNAF var burada. FNAF. Freddy var. Freddy. Freddy gel lan buraya. Ah, öldürecek beni arkadaşlar Freddy. Hop hop çıkmam gerek. Çıktım valla. Gel lan buraya Freddy.
Hayır, gel içeriye gel. İçeriye. Aa.
Ah, bunu da öldürdüm oğlum. Tamam. Başka? Ee, iki tane daha kaldı değil mi? Diğeri nerede oğlum sence?
Bilmiyorum baba, ben nereden bileyim?
Aha doğru söylüyorsun ya. Dur oğlum sakın bir yere kaybolma. Buraya bakalım. Aha, aha burada da Golden Freddy var. Golden Freddy. Arkadaşlar bunu bilen bilir. Zaten bu en kötü, en iğrenci olan. Ah, ah, durun arkadaşlar şunu da şöyle bir güzel öldürelim. Oğlum neredesin?
Babacığım ben seni bekliyorum.
Tamam bunu da öldürdüm. Ee, başka? Başka yok oğlum. Tamam başka yok galiba.
Ee, boyun neydi?
Bilmiyorum ki Bonnie yok. Bonnie kaybolmuş. Burada da yok kimse. Burada da yok. Burada öldü. Ah, şu, neyse gidelim. Hadi gel oğlum.
Hadi gidelim baba.
Hadi gel bakalım şöyle gidelim.
Merhaba.
Aa buradaymış lan Bonnie. Ulan ah, bize tuzak kurmuş. Gel lan buraya. Seni pislik seni. Al lan sana. Al lan. Arkadaşlar ben bunları çok basit bir şekilde öldürüyorum ama normalde bayağı zorlanırım öldürürken. Kılıç güzel. Neyse arkadaşlar biz şimdi diğer şeye geçen portala. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi ise örümcek adamın portalına gireceğiz. Gel oğlum.
Hadi gidelim babacığım.
Hadi gel bakalım girelim. Hadi bakalım hazırsanız arkadaşlar giriyoruz. üç, iki, bir. Oo! Oo! Ah, neredeyiz oğlum?
Aman babacığım bilmiyorum, böyle bir yer değil.
Aa, bu ne sandıkta? Oo, silahlar var oğlum. Dur dur. Güzel silahlar çıktı. Hemen aldım.
Başka ne var baba?
Başka bir de sandıktan böyle bir şey çıktı. Aa! Aa!
Baba neredesin?
Buradayım oğlum, önündeyim. Görünmezlik aldım. Görebiliyor musun beni? Bak sana bir tane dokundum.
Aa tamam baba, gördüm seni.
Tamam. Nasıl gördün?
Babacığım ben de öyle bir özellik açtı buyunca.
Aa, tamam. Bunlar beni... Aa, dış içeride bir... <gasps> Aa, Venomlar var.
Hadi baba yaparsın, görünmüyorsun zaten.
Aa doğru. Dur bir dakika. Bunlarda acaba öyle bir özellik var mı? Görme özelliği. Ee, bunlar beni takip ediyor gibi. Allah Allah. Pişt, siz beni görüyor musunuz ya?
Ee, görüyoruz, gözüküyor.
Nasıl görüyorsunuz lan siz beni?
Bizim gözler çünkü keskin ve her şeyi görüyor saydam.
Lan Tamam lan, o zaman sizi şöyle öldüreceğim. Bir dakika. Gitsin. Gidiyor mu? Heh, tamam. Gelin lan buraya. Allah sana bam bam bam. Şunu öldüreyim şöyle. Ver lan bu kılıcı da. Allah sana. Gel lan buraya. Piu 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 piu. Şunları da yakalım şöyle. Yanın lan, geberin lan. Hepiniz gebereceksiniz oğlum. Yanın lan, sen de yan, sen de yan, sen de yan. Hepiniz yanacaksınız oğlum. Yanarak gebereceksiniz oğlum siz. Ah, siz kime bulaştığınızı sanıyorsunuz? Hop, öldürdüm.
Oha baba nasıl öldürdün?
Ha işte böyle öldürürüm bunları. Gel oğlum gel. Burada bunlardan birkaç tane daha var. Şunlara bir tane de şunlara vurayım. Bir tane de şuna, bir tane de buna vurayım. Aa, aa, silah çıktı. Silah çıktı. Hop bir dakika arkadaşlar. Şöyle pompalı çıktı. Bam! Çık çık bam. Bunu da öldürdüm. Durun durun durun. Aa, mermisi yok bunun. Hemen mermi yükleyelim şuna. Yükle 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 yükle. Gelin lan buraya. Rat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 a. Bir dakika otomatiğe açayım. Öldürüyorum arkadaşlar. Ta. Dur ölmedi. Bir dakika mermiyi değişiyorum arkadaşlar. Tamam şunu öldürüyorum şöyle.
Hadi baba yaparsın.
Tabii dur dur oğlum, ben bunları çok güzel bir şekilde öldüreceğim. Sen rahat ol. Şu başka var mı? Burada varlar. Gel lan buraya. Şunu arkadaşlar şöyle bir güzel öldürürsem. Şöyle.
Aa, vurma dur ha. Gel lan buraya.
Ah, gelin lan buraya. Eyvah mermi bitti yine. Arkadaşlar durun, bu sefer de pompalıyla vuracağım. Hop pompalının mermisi nasıl doluyor? Ah ah vurmayın. Kaç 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 kaç. Gel lan buraya. Çık çık. Bam bam. Aha iki tane vurdum arkadaşlar bunlara. Mermi değiş, mermiyi değiş. Değiş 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 değiş. Gel lan buraya. Bam bam. Bir tanesini de öldürdüm. Kaç kaç kaç, değişirken kaçarken değiş. Kaçarken değiş.
Lan kaçma, gel buraya, kaçama.
Gel lan buraya. Kaçarım, niye kaçayım? Ah oh oh hoppala hoppala hoppala, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Gelin lan buraya. Gelin lan. Hop çık çık bam bam. Eyvah yine ölmediler. Buradan buraya buraya çık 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 çık. Gel lan buraya.
La oğlum gel la oğlum buraya.
Aa, gelmiyorum lan. Siz gelin hadi kolaysa. Oo vallahi hepsini öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Tamam. Ah, ah mermimiz bitmiş arkadaşlar. Şunları da değişelim şöyle. Tamam. Bunun arkadaşlar mermisini değişiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Hop. Of çok hızlı mermim gidiyor.
Hadi baba yaparsın.
Dur oğlum dur. Ta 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 ta. Gelin gelin lan buraya. Ta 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 ta. Hop ta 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 ta. Aa Venom var. Durun arkadaşlar. Aa aa Spider-Man.
Hey dostum yardım et.
Aa geldim Spider-Man dur. Aa siz kime vuruyorsunuz oğlum? Gelin lan buraya. Durun arkadaşlar ben şunları bir güzel yine öldüreyim. Ratatatatata Venom gel lan buraya.
Gel buraya ağzına
Aa gel lan buraya. Seni öldüreceğim oğlum şimdi. Zaten vuramıyorsunuz bana. Üstümdeki zırh acayip güçlü bir şey arkadaşlar. Bunlar vuramıyorlar bile bana. Ratatatatatatatata. Gebereceksin oğlum Venom. Kaçışın kurtuluşun yok. Gel buraya. Al sana al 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 al. Askerlerinle birlikte sen de öleceksin Venom. Gel buraya gel. Son mermim arkadaşlar. Ratatatatatatatata. Olmadı kılıca geçeceğim.
Ta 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 geber lan Venom. Nasıl ölmüyorsun oğlum sen? Hop gel lan buraya. Şimdi bununla göreceğim bakalım ölme hadi yiyorsa. Gel lan buraya. Kaç vuruyor bu? yirmi vuruyor. Bu kaç vuruyor? on beş. Gel öldürdüm Venom'u. Tamam süper. Gelin lan siz de minik askerler size. Size bir güzel öldüreyim. Tamam. Başka kaldı mı? Siz de dokunmayın, siz de öldürürüm.
Aa, gel buraya.
Ah, geber. Sen de geber. Gel buraya lan. Sen de geber şöyle. Durun arkadaşlar şunu da öldüreyim. Şöyle gel gel tekrar gel. Ah tamamdır. Ah, oh örümcek. Eh, örümcek adam ne yapıyorsun?
Dayı dostum yardım et lütfen.
Tamam tamam dur dur. Aha kazma süper tamam. Gel örümcek adam. İyi misin? He?
İyiyim dostum, teşekkür ederim.
Rica ederim rica ederim. Heh, tamamdır. Oğlum bunu bitirdik.
Süpersin baba.
Sen de süpersin oğlum, sen de süpersin. Mermimiz kalmadı ama bunun mermisi var. Neyse diğer portalımıza geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Sonic'in arkadaşlar portalına giriyoruz hazırsanız. Hadi bakalım. üç, iki, bir. O, o. Ha? Aa bebek Sonic.
Merhaba Enes amca, nesin bakayım?
İyiyim iyiyim, sen ne yapıyorsun burada?
Babamın yanına geldim Enes amca, haberiniz yok mu, ben size söyledim.
Hayır bize hiçbir şey söylemedin.
Dostum yanıma geldi ya. Benim de biraz kaldı da. Biz buradan çıkamadık bir türlü. Bebek Sonic de beceremedi, ben de. Aa babacığım, buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum ki. Ana çok farklı. Buradan üç tane çıkış var galiba.
Evet dostum, bir tanesi doğru, diğerleri yanlış. Biz bunu çözemedik de sen de bir yardım eder misin?
Hmm, bakalım. Bu doğruya benziyor. Bu olabilir. Bu da doğruya benziyor. Bu da olabilir. E hepsi olabilir.
E, o zaman baba denememiz lazım.
Evet o zaman deneyeceğiz. Ben deneyeceğim oğlum. Sen burada kal. Tamam mı? Ben şimdi geleceğim.
Tamamdır dostum, o bizde.
Tamamdır. Şimdi ilk olarak ben bunu denemek istiyorum. Şöyle çıktım bakalım. Hadi bakalım koş koş koş. Aa, ah, bu ne? Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Yardım edin. Ulan yavaş yavaş ölüyorum bir de. Dur var şunu çıkartayım da hızlı hızlı öleyim. Ö, öl, tam öldür hadi ya. Öldür. Bir dakika ölmeden de çıkabilirim ki ben buradan. Hop hop. Aa çıktım valla. Hop tekrar çıktım. Aa, aa, öleceğim. Aa.
Oha baba, nasıl ölmedin sen?
Ha, ölmedim. Sonra ah tam çıkıyordum. Ah tekrar düştüm ya.
Vay Enes amca, sen manyaksın ha.
Sen de manyaksın he.
Ana hadi bakayım, giy bakayım şu yere.
Dur bakayım. Hangi tarafı? Biz buraya çıktık. Aa burada böyle bir yer varmış. Hiç fark edilmiyor bile. Tamam buradan gidiyorum. Koş koş koş. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Yine bu şey. Bir dakika çık. Dön dön dön. Şöyle çıkarım ben buradan ki arkadaşlar. Bu çok basit. Hop. Hop. Hadi. Hadi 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 lütfen lütfen lütfen. Aa, of ya yine çıkamadım. Ne hangisi kaldı? Bu kaldı. Tamam buna gidiyorum zaten, bu da büyük ihtimalle doğrudur. Hop bir dakika ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika buradan böyle oh oh bu çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Hop aha çıktım. Oh ejderha yatıyor lan burada.
Ee, dostum o ejderha yeni öldü.
Tamam hadi bundan gelebilirsiniz, burası doğru.
Tamamdır dostum, teşekkür ederiz.
Rica ederim dostum. Bebek Sonic geleceksin mi?
Oy Enes amca, ben bugün babamlayım, bana ne?
Ya neyse tamam gelme, Allah Allah. Efe gelir benimle. Hadi bakalım arkadaşlar diğer portala geçelim. Ha? Aa nereye geldim? Ana burası neresi? Eyvah.
Merhaba dostum, hoş geldin. Sen burada Squid Game'deki o bebeksin. Kıpırdayan herkesi vur.
Sen kimsin? Neredesin sen? Çık bakayım ortaya. Ben seni kımıldayan herkesi vuracağım. Sen bir çık ortaya.
Eğer vurmazsan Efe ölür. Efe ses ver.
Baba yardım et.
Lan Efe'yi ne ara aldın sen? Bırak oğlumu. Aa, tamam tamam dur. Bir dakika. Sakın Efe'ye dokunma. Vuracağım şimdi herkesi. Dur. Hop bom. Bunu vurdum. Ah, bir dakika. Tam vuracağım hepsini söz. Tamam. Ee, bu oynuyor. Ah vuramadım. Olamaz. Ee, bir dakika, mermim çok az var. Hop ona göre vuracağım herkesi. Gelin lan buraya. Oynama yerinden. Oynamasana. Ne oynuyorsunuz? Oynamayın. Vurmak istemiyorum size. Of tam vuracağım lan hepinize. Gelin lan buraya. Bunu öldürdüm. Başka var mı? Şurada duran var. Bam. Bunun kafasına vurdum bir tane. Şuna. Şunun da kafasına bir tane vurdum. Bam. Tamam. Başka? Ah burada oynayan var. Onu da öldürdüm. Başka var mı? Ee, şurada var. Aa o oynamıyordu. Niye vurdum onu? Aa of ya. Oynamayanları da vuruyorum. Dur bakayım oynayan var mı başka? Ha? Başka kalmadı galiba. Bitirdim. Ah bitirdim valla. Hop bir dakika düşeceğim. Bakayım bitmiş mi? Aa şurada oynamayanlar var. Aa onlar oynamıyor ama yerinden değil mi? Evet bunlar yerinden oynamıyor. Bunları öldürmeme gerek yok. Başka zaten oynayan da yok. Tamam bitti. Bitti.
Emin misin?
Evet evet eminim bitti.
Tamam, bu görevi bitirdin. Aferin sana.
Oh, teşekkür ederim. Oh. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için like atmayı ve kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.